Evet, merhaba gençler, ben Fatih Hoca. Bugün Fora Matematik kanalında sizlere bir on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılısı hazırladım. Ee, biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı bu sene bir açıklama yaptı. Sınavların test olmaması gerektiğini, açık uçlu sorular sorulmasını e, gerektiğini belirtti. Ve bununla ilgili gençler örnek senaryolar yayınladı, örnek sınavlar yayınladı. Ben de işte bu örnek sınavları da göz önünde bulundurarak bir yazılı hazırladım. E, umarım faydalı olur. Öncelikle yazılı, hazırladığım yazılıyı bir inceleyin gençler. Kendiniz bu sınavı bir yapın, isterseniz çekin resmini bir yapın. Sonra benim çözümlerimi inceleyerek notunuzu kendiniz belirleyin. Sorular şöyle. Yazılı kağıdımız. Evet, bir de arka sayfasını çevirelim. on soruluk bir sınav çocuklar, gençler. Evet. Hadi bakalım başlayalım birinci sorudan. Ee, birinci soru Ahmet, bak ne sorusu oğlum? Üstel fonksiyon sorusu. iki üzeri x eşittir bir bölü beş ise iki üzeri dört eksi x eşittir soru işareti demiş. Şimdi bak biz bu iki üzeri dört eksi x'i oğlum iki üzeri dört bölü iki üzeri x şeklinde yazabiliriz değil mi? iki üzeri bak tabanlar ise üstler çıkarılır. iki üzeri dört eksi x olur. E, iki üzeri dört on altıdır zaten. E, iki üzeri x de vermiş. bir bölü beş. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilip çarpılırsa cevabımız seksen olur. İkinci sorumuz bir e, logaritma fonksiyonu ve tersini bulmayla ilgili bir soru çocuklar. Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu fx eşittir logaritma iki tabanında x artı dört eksi yedi biçimde veriliyor. Buna göre f'in tersi iki kaçtır diyor. Çocuklar bakın öncelikle bu soruda f'in tersini bulabiliriz. E, sonra e, bulduktan sonra da yerine iki koyup x yerine iki koyup f'in tersi iki bulabiliriz. E, önce bu yolla yapalım. Sonra bir başka yol daha göstereceğim. E, bakın çocuklar ters, bir fonksiyonun tersini nasıl buluyorduk? X'i yalnız bırakıyorduk değil mi? O zaman burada bakın y eşittir. Fx yerine y yazabilirim. Logaritma iki tabanında x artı dört eksi yedi. Eksi yedi bu tarafa artı geçer. Y artı yedi eşittir. Logaritma iki tabanında x artı dört. Peki iki de o zaman logaritmanın tanımından iki üzeri y artı yedi eşittir x artı dört. dört de eksi geçer Ahmet. iki üzeri y artı yedi eksi dört eşittir x. Evet. X'i yalnız bıraktık. Yani tersini bulmuş olduk çocuklar. Artık bunun yerine f'in tersi x yazabilirim. Y, burada da y yerine x yazabilirim. iki üzeri x artı yedi eksi dört. Bize f'in tersi kaçı soruyor? ikiyi soruyor. Değil mi Ayşe? Getirip o zaman x yerine iki koyarsam iki üzeri dokuz. iki artı yedi dokuz eder. Eksi dört. Yani bu da iki üzeri dokuz neydi? Ee, beş yüz on iki mi? iki yüz elli altı, beş yüz on iki, eksi dört, beş yüz sekiz yapar çocuklar. F'in tersi iki. Bakın burada ikinci bir yol olarak şöyle de yapabiliriz çocuklar soruyu. İkinci yol. Şimdi Ee, bize ne demiş? F'in tersi ikiyi mi sormuş? Ben diyorum ki f'in tersi iki eşittir k olsun. Yani bize k lazım çocuklar. Peki fonksiyon konusundan biz f'in tersi iki k ise fk iki olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman fonksiyonumuza getirip x gördüğüm yere iki yazayım, k yazayım. Fk eşittir logaritma iki tabanında k artı dört eksi yedi. Kaça eşitmiş? ikiye. Eksi yedi bu tarafa artı geçer. Logaritma iki tabanında k artı dört eşittir iki artı yedi dokuz. Bu logaritma tanımından iki üzeri dokuz eşittir k artı dörttür. Evet. K eşittir o zaman iki üzeri dokuz eksi dört. Yani biz zaten k'yı arıyoruz çocuklar. Bu da biraz önce geldiğimiz noktaya geliyor ki beş yüz sekiz. Böyle de yapabilirsiniz ikinci bir yol olarak. Evet. Zeynep'ciğim üçüncü sorumuz e, logaritmik ifadelerin çarpım durumunda. Çocuklar logaritmik ifadeler çarpım durumundaysa e, taban değiştirme kuralı aklımıza gelecek. Mesela bakalım burada log üç tabanda beş, log beş tabanda yedi. Bakın bunlar aynı, dikkat edin. Şu kırk dokuz yedinin karesidir. üç, yirmi yedi üçün kuvveti olarak yazabiliriz. Bakın o zaman ben bunu onluk tabanda yazayım. Log beş bölü log üç. Hatırlıyorsunuz değil mi taban değiştirme kuralını? Hatırlamıyorsanız ona bir bakın çocuklar. Bu da logaritma yedi bölü log beş şeklinde yazılabilir. Çarpı. E, bu da çocuklar bakın logaritma yirmi yedi tabanında logaritma kırk dokuz şeklinde yazılabilir. Şimdi logaritma yirmi yedi çocuklar bakın üçün küpüdür. Şu küp de başa gelir değil mi? Yani o zaman bu ifade yerine ben üç log şöyle üç şeklinde yazabilirim. Logaritma kırk dokuz da kırk dokuz biliyorsunuz yedinin karesidir. Şu iki başa gelir bölü iki çarpı logaritma yedi şeklinde yazabiliriz. Şimdi düzenleyelim çocuklar burayı. Log yedi bölü log beşti. Peki şu da log beş bölü log üçtü. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ahmet? Sadeleştirme değil mi oğlum? Peki nasıl sadeleştireceğiz? Şöyle bakın. Log beşler gider. Log yediler gider. Log üçler gider. Ne kalır geriye Zeynep? üç bölü iki. Benim kız. Anladın değil mi? Peki. Dördüncü sorumuza bakalım çocuklar. Logaritma beş tabanında yüz yirmi dört artı demiş. Logaritma dört tabanında logaritma üç tabanında x eksi iki eşit üç ise x kaçtır demiş. Şimdi taban beş. beş üzeri üç şuraya eşit değil mi çocuklar? O zaman bu nedir burası? beş üzeri üç yüz yirmi beştir. Demek şuranın tamamı yüz yirmi beş. Peki yüz yirmi dört ile neyi toplarsak yüz yirmi beş yapar? O zaman burası ne olur?
bir olur çocuklar. Peki bakın şimdi logaritma dört tabanında bir şey bir olacak. Demek çocuklar şurası dört olması lazım. Çünkü logaritma dört tabanında dört olursa bir olur. Demek ki logaritma üç tabanında x eksi iki eşittir dörttür. Peki buradan devam edelim. üçün dördüncü kuvveti x eksi iki eşittir üç üzeri dörttür. Yani o da seksen bir. E, x eşittir o halde seksen üç. Ayşe anlıyorsun değil mi kızım? Evet peki beşinci soruya bakalım çocuklar. Logaritma beş tabanında iki eşittir a, logaritma beş tabanında üç eşittir b ise logaritma on beş tabanında otuz ikinin a ve b cinsinden eşiti nedir diye sormuş soru. Şimdi bakın çocuklar yine bu da bir taban değiştirme sorusu. Klasik bir taban değiştirme sorusu. Şimdi biz beş tabanında ikiyi biliyoruz. beş tabanında üçü biliyoruz. on beş tabanında otuz ikiyi istiyor. Bakın bildiğimiz tabanlar beş tabanında. O zaman şu sorduğu soruyu yani on beş tabanında otuz ikiyi ben beş tabanında yazmaya çalışayım. Nasıl yazarım Mehmet? Logaritma beş tabanda yazacağım. beş tabanında üsttekini yazıyorum. otuz iki bölü logaritma beş tabanında on beş. Değil mi? Böyle yazıyorduk. Peki devam edeyim bakın. Şu otuz iki de zaten ikinin kuvveti ki ikiyi biliyoruz biz. otuz iki nedir? iki üzeri beş değil midir? Peki. Şu beş yani şöyle bir göstereyim istersen önce. Logaritma beş tabanında iki üzeri beş. Şu beş de başa gelir. Şuraya geçelim. beş çarpı logaritma beş tabanında iki gelir buradan çocuklar. Şu beş tabanında on beşi de yapalım çocuklar. Şimdi on beş üç çarpı beş değil mi? Peki çarpım durumundaki ifadeyi biz şöyle yazabiliyor muyduk? Logaritma beş tabanında üç artı logaritma beş tabanında beş. Doğru mu? Peki. Şöyle gelelim buraya şimdi. Çocuklar bakın beş tabanında iki neymiş? A. O zaman burası beş A oldu. E şu logaritma beş tabanında üç neydi? B'ydi. Artı şu beş tabanında beş de zaten birdir. O zaman burası da B artı birdir. Cevabımız beş A bölü B artı bir olur. Altıncı e, soru bir denklem sorusu. X üzeri logaritma üç tabanında x eşittir dokuz x eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Çocuklar biraz farklı bir soru tarzı bu. Şimdi burada ne yapacağız? Her iki tarafın, bakın dikkat edin, burada logaritmik ifade üstelde. Biliyorsunuz üstelde o zaman şunlar yer değişebilir ama bunların yer değişmesinin bir anlamı yok. Veya şunlar aynı olursa çocuklar sonuç buraya eşitti. O da değil. Burada çocuklar her iki tarafın üç tabanına göre logaritmasını alacağız. Yani hem buranın logaritma üç tabanında x üzeri logaritma üç tabanında x eşittir. Hem de sağ tarafın logaritma üç tabanında dokuz x. Evet. Böyle her iki tarafın çocuklar üç tabanına göre logaritmasını alacağım. Şu x'in kuvveti çocuklar başa gelir. Şuraya yani. Ne olur o zaman bu? Logaritma üç tabanında x çarpı logaritma üç tabanında x olur burası.
Bu da eşitmiş. Şu logaritma üç tabanında dokuz x'i de çocuklar şöyle ayırabilirim bakın. Logaritma üç tabanında dokuz artı logaritma üç tabanında x. Hani çarpım şeklindeki bir ifade toplama şeklinde yazılabiliyordu ki şurası zaten ikidir çocuklar. üç tabanında dokuz ikiye eşit biliyorsunuz. Peki şurası logaritma üç tabanında x'in karesi oldu. Şu logaritma üç tabanında x'e bu tarafa atayım çocuklar. Eksi logaritma üç tabanında x, şu ikiyi de bu tarafa atayım. Eksi iki eşittir sıfır. Bakın burada çocuklar daha iyi görebilmeniz için logaritma üç tabanında x'e ben a diyeyim. Değişken değiştireyim. Burası ne olur o zaman? A kare eksi a eksi iki eşittir sıfır. Yani ikinci dereceden bir denkleme dönüşür çocuklar. Şimdi bunun köklerini bulayım. A, a eksi iki artı bir, eksi iki artı bir a ne yapar? Eksi a veriyor mu? Veriyor. Evet. O zaman buradan a eşittir iki, a eşittir eksi bir. Yani logaritma üç tabanında x eşittir iki, logaritma üç tabanında x eşittir eksi birdir çocuklar. Buradan x eşittir üçün karesi yani dokuz. Burada da x eşittir üç üzeri eksi bir yani bir bölü üç. Bize neyi sormuş? X değerlerinin çarpımı kaçtır demiş. O halde dokuz ile şimdi ne oldu bir dakika. Şunu biraz yukarı doğru çekip görelim. Evet, log x eşittir dokuz oldu ve x eşittir bir bölü üç mü oldu? Şimdi ne yapacağız çocuklar? dokuz ile bir bölü üçü çarparsak cevabımız üç olur. Evet. Peki. Yedinci sorumuza bakalım. Yine bir denklem sorusu çocuklar. Logaritma x tabanında dört x artı beş eşittir iki denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi burada bakın çocuklar. E, şu ne olur? X'in karesi dört x artı beşe eşit olmaz mı Zeynep? Bak dört x artı beş eşittir x kare. Bakın yine bir ikinci derece denklem. Hemen atayım bu tarafa çocuklar. E, sıfır eşittir x kare dört x bu tarafa eksi dört x olarak geçer. beş de bu tarafa eksi beş olarak geçer. Şunun köklerini ayırayım. X x eksi beşe artı bir. Bu da ne olur? Eksi beş x artı bir x eksi dört x veriyor. O zaman x eşittir beş, x eşittir eksi bir. Yalnız çocuklar burada bir şey var. E, denklem sorularında ve eşitsizlik sorularında mutlaka e, tanım kümesini sağlayıp sağlamadığını denememiz lazım çözümümüzün. Yani beş koyarsak <clears throat> burası beş, biliyorsun logaritmik ifadelerde logaritma <clears throat> a tabanında b gibi bir ifadede hem a hem de b ne olması lazım? Büyük sıfır ve a eşit değil bir olacak çocuklar. Şimdi beş koyarsak sıkıntı yok. Ama eksi bir koyarsak taban eksi bir oluyor. E, taban eksi bir olamaz logaritmik fonksiyonda. O zaman bunu çözüme katamayız. Çözüm kümesi sadece beşten oluşur.
Peki sekizinci sorumuza bakalım. Şöyle ilk yedi soru bir logaritma sorusuydu. Son üç sorumuz dizi sorusu. E, A N dizisinin kaçıncı terimi otuz dört bölü on bir'dir demiş. Ne yapacağız çocuklar? dört n artı iki bölü n artı üçü otuz dört bölü on bire eşitleyeceğiz. Evet, kaçıncı terimi otuz dört bölü on bir'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsak otuz dört n artı yüz iki eşittir on bir çarpı dört'ten kırk dört n artı yirmi iki. Peki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa alırsak şurası on n, şunu bu tarafa attım çocuklar. Şunu da bu tarafa atayım. Eşittir seksenden sekiz eşittir n. Yani demek ki dizinin sekizinci terimi otuz dört bölü on biri veriyor. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Ee, yine bir dizi sorusu çocuklar. Şurası kare olacak. Evet. A N dizisi eşittir n kare eksi altı n eksi yedi bölü beş n eksi üç dizisinin kaç terimi negatiftir? Çocuklar bakın aynı zamanda bir eşitsizlik sorusu bu. Ee, hemen getireyim ben. Eksi n kare eksi altı n eksi yedi bölü beş n eksi üç. Kaç terimi negatiftir? Sıfırdan küçük olacak diyoruz. E, bu eşitsizliği nasıl çözüyorduk çocuklar? Hem payın hem paydanın köklerini buluyorduk. Bulalım. N, n. Şurası da eksi yediye artı bir mi yapar? Şöyle baksak. Eksi yedi n artı bir n eksi altı n'i veriyor mu? Veriyor. Peki Zeynep, o zaman ne yapacağız şimdi buradan? Köklerimiz n eşittir eksi bir ve n eşittir yedi gelir. Şunu da bir sıfıra eşitlersek çocuklar beş n eksi üç eşit sıfır olursa n eşittir. Buradan da üç bölü beş olur. Ne yapacağız? İşaret tablomuzu hazırlayacağız. Hazırlayalım çocuklar. Eksi bir. Başka ne var? E, üç bölü beş. Başka bir de yedi mi? yedi. Şu da yedi çocuklar. Kökler dahil mi? Küçük sıfır olduğu için kökler dahil değil çocuklar. Şunların içi boş yani. Onu söylemiş olayım. Peki şimdi şunun işareti artı. Artının artıya bölümü artı. Artıyla başlarız. Eksi, artı, eksi. Bize ne lazım çocuklar? Kaç terimi negatiftir? Yani negatif eksi olan yerler lazım. Şurası ve şurası. Çocuklar bakın e, şuradan bir eleman gelmez. Neden? Çünkü dizi çocuklar biliyorsunuz tanım kümesi pozitif tam sayılar. Yani birden başlar çocuklar. Yani eksi sayı veremeyiz n yerine. Dolayısıyla üç bölü beş ile yedi aralığıdır çözümümüz. üç bölü beş ile yedi aralığını alacağız. Burada da hangi tam sayılar var? üç bölü beş sıfır virgül altı gibi bir şeydir. O zaman bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmak üzere altı tane terimi çocuklar negatiftir deriz. Peki onuncu sorumuza bakalım.
Çocuklar diyor ki ilk terimi üç ve ortak farkı yedi olan bir aritmetik dizinin yirminci terimi kaçtır? Bir aritmetik dizi sorusu çocuklar. Aritmetik dizi sorularında e, ortak farkı biliyorsanız çocuklar ve herhangi bir terimi biliyorsanız kuralını bulmak çok kolay. Genel terimini bulmak çok kolay. Ortak farkı yedi mi? O zaman ben bu dizinin kuralını şöyle oluşturabilirim hemen. yedi n çocuklar. yedi n. Çünkü yedişer yedişer artıyormuş. O zaman yedi n diyeceksiniz. İlk terim mi üç olacakmış? N yerine bir koyduğun zaman sonucun üç olması lazım. yedi kere bir yedi. E, üç olması için dört çıkartacağım o zaman. Dolayısıyla çocuklar dizinin kuralını bulduk bakın. yedi n eksi dört. E bize neyi soruyor? yirminci terimini soruyor. A yirmi eşittir. A yirmi eşittir. yedi çarpı yirmi eksi dörtten yüz kırk eksi dört, o da yüz otuz altı yapar. Evet çocuklar. Burada kalalım. Çocuklar umarım faydalı olmuştur. Ee, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz sevinirim. Ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Hepinize sevgiler, selamlar. Sınavlarınızda başarılar.